Namaz vakti olmadığı halde adam camiye gelmişti. O sırada camide olan yaşlı bir adam onu görünce, "Gel oğlum, bu saatte seni camiye getiren nedir? Neden bu kadar üzgün görünüyorsun?" dedi. Adam, "Ben uzun süredir evliyim amca. Fakat bir çocuk nasip olmadı. Evimize neşe getirecek bir evlat özlemiyle yanıp tutuşuyoruz. Gitmediğimiz doktor kalmadı. Fakat hiçbir tedavi işe yaramadı" dedi. Yaşlı adam, "Sana bir ilaç vereceğim. Fakat senin için çok zor olacak. Eğer dediğimi yaparsan sonunda Allah sana bir evlat verecek inşallah" dedi. Adam heyecanla, "Nedir bu ilaç?" dedi. Yaşlı adam, "Sabah ezanından bir saat önce kalkıp o bir saati ikiye böleceksin. Yarısında teheccüd namazı kılıp diğer yarısında da istiğfar çekeceksin. Allahu Teala bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Dedim ki, Rabbinizden bağışlanmanızı dileyin. O çok bağışlayıcıdır.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Bu konuşmadan sonra adam camiden çıkıp evine gitti. Geceyi uyanık geçirmeye kararlıydı. Gece namazı kılacaktı. Sonra uykusu geldi ve uyuyakaldı. Yaşlı adamın dediği gibi sabah ezanına bir saat kala uyandı ve teheccüd namazını kıldı. Fakat kendini ibadete veremiyordu. Uykulu bir halde zihni karma karışıktı. Uykuyla uyanıklık arasında namaz kılıp istiğfar çekti. Adam 2 ay boyunca geceleri kalkmaya, namaz kılıp istiğfar çekmeye devam etti. Fakat eşi hala hamile kalmamıştı. Sonra bu durumu danışmak için camiye yaşlı adamın yanına gitti. Yaşlı adamın yanına varınca, "Amca, ben senin bana tavsiye ettiğin şeyleri 2 aydır yapıyorum. Fakat Allah benim dualarımı kabul etmiyor. Bunun sebebi nedir?" dedi. Yaşlı adam duyduklarına şaşırarak namaz ve duayı nasıl yaptığını sordu. Adam nasıl yaptığını anlatınca, "Oğlum, sen yapman gerektiği şekilde yapmamışsın söylediklerimi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında Allah'a kabul edileceğini kesin kes bilerek dua edin. Çünkü Allah gafil kalbin duasını kabul etmez buyurmuştur. Oğlum, kalpten inanmak duanın kabul olma şartıdır. Gafil bir kalp duanın kabul olmasını engeller. Şimdi evine git ve eşinle beraber gece kalkıp bütün kalbinizle içten namaz kılıp dua edin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslüman geceleyin uyanır, eşini de uyandırdıktan sonra Birlikte iki rekat gece namazı kılarlarsa zikreden sıfatıyla anılır ve Allah'ı çok ananlardan yazılırlar buyurmuştur dedi. Adam izin isteyerek camiden ayrılıp hemen evine gitti ve eşine sevgiyle, "Hayatım, elhamdülillah, bizim için bir çıkar yol buldum ama biraz zor. Eğer yaparsak bir evladımız olacak inşallah" dedi. Kadın umutla, "Nedir o yol canım?" dedi. Adam, "Sabah ezanından bir saat önce kalkıp o bir saatin yarısında namaz kılacağız. Diğer yarısında da istiğfar çekerek dua edeceğiz. Benimle bunu yapar mısın?" dedi. Kadın, "Tabii ki yaparım. Allah'ı zikretmeyi kim istemez? Bugünden itibaren başlamaya ne dersin?" Radyoda bir hadis-i şerif duydum geçende. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. Rabbimiz Tebareke ve Teala her gece, gecenin üçte biri kaldığında dünya semasına iner ve şöyle buyurur. Kim bana dua ediyorsa ona icabet edeyim. Kim benden bir şey istemişse onu vereyim. Kim bana istiğfarda bulunursa ona mağfirette bulunayım. Bu durum güneş doğana kadar devam eder, dedi. O gece adam ve eşi sabah ezanından önce kalktılar. Beraber namaz kılıp dua ettiler ihlasla. O günden bir ay sonra kadın rahatsızlandı. Eşiyle birlikte hastaneye gittiğinde doktor tahlil sonucuna bakarak eşine, "Müjdemi isterim, eşiniz hamile," dedi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.